Merhaba sevgili seyirciler, sizlere sabah kahvaltılarınız için harika bir haberim var. Şimdi Arzum Fırın. Trabzon ekmeğinden poğaçaya, simit hatta böreğe kadar tüm hamur işlerinizi kolayca ısıtıp kızartıyor. Yani o kocaman kocaman dilimler kızartma makinesinin içine nasıl girer diye artık dert etmenize gere- gerek yok. Fırında Trabzon ekmeğini bile haznesine koyup kızartabilirsiniz. Hemen göstermek istiyorum. Bakınız koydum ve bitti. Sonra da tuşuna basmanız yeterli. Böreğinizi buzluktan çıkarıp hiç çözülmesini beklemeden ısıtabilirsiniz. Fırınla kıtırdattıklarınız masaya kendi tepsisiyle ge- gelebilir ve sıcacık ekmekleri afiyetle yiyebilirsiniz. Farklı damak zevklerine hitap eden yedi farklı kızartma kademesiyle ekmekler tam istediğiniz kıtırlıkta. Çiçeği burnunda çiftlerin e, mutfağına tasarım ödüllü rengarenk seçenekleriyle harika bir yardımcı. Benim arzum kendim olmak.